Evet, merhabalar. Yeni bir yayına hoş geldiniz. Bugün 30 Haziran. Bugün özellikle Cumhuriyet Halk Partililerin beklediği bir gündü ve ben de az önce öğrendim. 8 Eylül ertelenmiş. Hani bir kez daha değinmek gerekirse 38. Kurultay'ın işte yok sayılması, o dönem Genel Başkan Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun işte kayyum, neyse böyle bir dava vardı biliyorsunuz 38. Kurultay'da. Yok rüşvet alındı, yok delege ikna edildi. Bu 30 Haziran'da davanın duruşması vardı. 8 Eylül'e ertelenmiş, onu hemen söyleyelim. Tabii 8 Eylül anlamlı bir gün. 9 Eylül Cumhuriyet Halk Partisi'nin kuruluş yıl dönümü. 8 Eylül'de bu dava bilemiyoruz tabii, şu anda takip ediyorum sosyal medyayı. Kesinlikle buradan herhangi bir şey çıkmayacağını iddia edenler var. Hatta erken seçim diyor bazı genel başkan yardımcıları. Bizim böyle bir gündemimiz yok. Bizim gündemimiz işte Silivri'de tutsaklarımız var ve hemen erken seçim. Hatta işte 2 Kasım demişti Sayın Özgür Özel bir konuşmasında. Cumhuriyet Halk Partililer şu anda mevcut yönetim <laughs> diyelim en azından Kasım ayını işaret ediyor. İşte mahkeme Eylül ayı dedi, 8 Eylül'de kararını açıklayacak herhalde. Yani şöyle birçok tabii konuşma var. Birkaç görüşme de yaptım sabahtan beri, onu değineceğim. Belediye başkanlarının fotoğraf paylaşımları var Tekirdağ'da. Onları da kısaca konuşacağız ama en çok tabii konuşulan Memleket Partisi, biliyorsunuz Sayın Muharrem İnce Cumhuriyet Halk Partisi'ne geçti. 8 Eylül'de mahkeme, evet, önceki dönem Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanıdır. Bu 38. Kurultayı yok saydık deyiverirse, yani böyle bir şey olmaz diyenler var ama ya olursa ne olacak? 9 Eylül'de işte Memleket Partisi'ne geçiş olabilir. Yani tam Cumhuriyet Halk Partisi'nin kuruluş yıl dönümünde Cumhuriyet Halk Partisi'nin ikiye bölünebileceği. Tabi bunu şeyde sordum, yapay zekaya da sordum. Oradan çıkan sonuçta, yani sen nasıl görüyorsun bunu 8 Eylül'e ertelenmesini? Orada da şöyle sonuçlar geliyor yapay zekanın gördüğü kadarıyla. Bu Kemal Kılıçdaroğlu ekibi için bir toparlanma süresi olabilir diyor. Özgür Özel ekibi için de gerçekten 2 aylık bir süreç zor geçecek ve Cumhuriyet Halk Partililerin daha da derinleşeceğini söylüyor yapay zeka. Bunun tamamen bir siyasi algı olduğunu da söylüyor. En azından benim kullandığım yapay zeka böyle bir sonuç veriyor. Ya bunu tabii yapay zekaya da sormaya gerek yok aslında.
Konuşuyoruz siyasi kulislerde ama yine de oradan da bir görüş alıyoruz. Tabii bununla beraber eğer Memleket Partisi'ne geçiş olup da 9 Eylül'de, 10 Eylül'de, 11 Eylül'de ondan sonra da işte hükümet ya da AK Parti kanadı, Cumhur İttifakı tamam erken seçim istiyordunuz. Hadi gelin erken seçim. Onda biliyorsunuz bir 60 günlük süreci var. İşte Eylül, Ekim, Kasım. Hadi bakalım Kasım'da olmadı, Aralık'ta en geç ya da Kasım'ın sonunda. 2 Kasım olmadı da ne bileyim 11 Kasım olabilir. Dolayısıyla böyle bir baskın erken seçim olabilir mi? Her şey olabilir. Dolayısıyla şu anda gözler 8 Eylül'e, Cumhuriyet Halk Partisi tabanında 8 Eylül'e çevrildi. O süreç bekleniyor. Yerelde tabii takip ediyoruz. Tekirdağ'da özellikle Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanları Özgür Özel fotoğraflarını paylaşıyorlar. İşte Sayın Candan Yüceer, Vahap Akay sabah saatlerinde bugün itibariyle baktım, takip ediyorum. Ve Sayın Volkan Nallar, Süleymanpaşa Belediye Başkanı Abdül Taşyasan, yine Nergiz Başkan Malkara'da, Çorlu'da Sayın Ahmet Sarıkurt ve hepsi. Şöyle de tabii off the record isim vermeyeceğim. O süreçte biliyorsunuz Tekirdağ'ın Büyük Kurultay'da 16 delegesi var. Bu saydığım isimlerin çoğu da genel kurultay delege. Yani Sayın Volkan Nallar'dan tutun Ahmet Sarıkurt delege, Sayın Candan Yüceer milletvekili olmasa sebebiyle delege. Onu bilemem de diğer işte o dönem Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Albayrak. Bunlar tabii şöyle bir söylem de var. Ya 16 delege o süreçte Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na oy verdiler 38. Kurultay'ın en azından birinci turunda. Ne oldu da şimdi hepsi bu belediye başkanları Özgür Özel'in yanında? Böyle bir tabii kulaktan kulağa da Tekirdağ'da söylenti var. Belediye başkanlarının paylaşımları böyle. Takip ediyoruz. Bakalım süreç neyi gösterecek. Tabii burada Tekirdağ'da Sayın Faik Öztrak açık aleni bir şekilde Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekleyen bir X Twitter hesabından bir açıklama yaptı. Sayın İlhami Özcan Aygün yine Tekirdağ Milletvekili, o da Özgür Özel'in ya da şu anki genel başkanın yanında olduğunu belirten bir açıklama yaptı. Sayın Nurten Yontar'ı çok net bir tavrı yok ama böyle her iki taraf içinde sıcak duruyor diyebilirim. Tekirdağ tabii Tekirdağ yerelinde ulusala baktığımız zaman durum böyle. Ama esas sorun tabii Tekirdağ'da su sorunu. Şu anda gerçekten yaz mevsiminin de işte daha başlarındayız. 30 Haziran, önümüzde Temmuz var, Ağustos var ve beklenen yağmurlar maalesef Tekirdağ'da yağmadı. Hatta ben onu da yine hep yapay zekadan tabii feyiz alıyoruz. Bilgileri çok kısa sürede bize veriyor. 590 kilogram metrekareye yağış düşerken yıllık ortalaması Tekirdağ'ın geçtiğimiz yıl 515 kilogram düşmüş. Şimdi tabii ağırlıkla bu siyasetten şu anda Sudan, TESKİ'den Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Candan Yüceer sorumlu. O da 1,5 yıl kadar oldu başkanlığı alalı. Ama bu Tekirdağ'ın su sıkıntısı son 1,5 yıllık sorun değil. Bu yıllara göre işte geçmiş 10 yıllık bir sıkıntı. Siyasi gerekçeleri var. Gene bazı size istatistikler verirsem 2025'in ilk 6 aylık Ocak-Haziran döneminin alınan toplam yağış miktarı geçen yılın aynı dönemine göre %22 daha azmış. Gerçekten yağışlar bu sene çok az geçti. Uzun yıllar ortalamasına göre de %30 Tekirdağ'ın bu 6 aylık süreçte uzun yıllar ortalamasına göre %30'a varan bir kuraklık yaşıyor Tekirdağ. Peki Tekirdağ'ın suyunu kim kullanıyor? Onun öncesinde barajlarda doluluk oranı Tekirdağ Merkez İlçe Süleymanpaşa'nın işte Kumba'ya su sağlayan Naip Barajı var. Naip Barajı'nda doluluk oranı %2. Yani yok denecek kadar, herhalde orada bir dere gibi bir şey kalmış. Yok denecek kadar az ve Tekirdağ'ın şu anda susuzluk çeken, su kesintisi yaşayan en önemli, en başta gelen mahalleleri yazlık deniz kenarı Kumba başta olmak üzere Yeni Çiftlik yine aynı şekilde. Yani Süleymanpaşa ve Marmara Ereğlisi şu anda su kıtlığı çekiyor ve bunu zaten TESKİ Genel Müdürlüğü internet sitesindeki su kesintilerini işte Süleymanpaşa İstiklal Mahallesi, Sandal Sokak, Süleymanpaşa Kayı Mahallesi, Marmaris'i Çeşmeli Mahallesi, yine Süleymanpaşa Kumba Zafer Mahallesi, Çiftlikönü depo seviyesi, gerekçeler depolardaki seviyenin gerçekten çok düşük, demek ki su kesintisine başladı. Bununla ilgili sosyal medyada TESKİ'nin tankerleri artık su servisine başladı. Yani 2025 yılında TESKİ'nin tankerlerle su servis yapılması eleştirilere neden oldu. Süleymanpaşa'da biliyorsunuz gene Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin bir heykeli var. Şemsiye altında bir erkek bir kadın. Bu heykelle kıyaslandı. Tabii şuraya gelirsek Tekirdağ'ın suyunu kim kullanıyor? Ben ona da baktım. Sanayi mi, evsel mi? Tekirdağ su tüketimindeki en dikkat çekici nokta sanayinin bu tüketimde büyük payı var diyor internet yapay zekası. Sanayi tüketimi toplam su tüketiminin yaklaşık %48'ini yani 45.6 milyon metreküpünü doğrudan sanayi kuruluşları tarafından kullanılmaktadır. Yani yer altından çekilen her 100 metreküpün 48 metreküpü şu anda sanayide kullanılıyor. Tabii bu süreçte işte tekstil fabrikalarının da özellikle Çorlu, Ergene, Çerkezköy aksında bu fabrikalar. Bunların da bölgeyi terk ettiği, işte Mısır'a gittiği yönünde söylentiler, duyumlar da var ama Baktığımız zaman şu an itibariyle Tekirdağ'ın suyunun %48'ini sanayi kullanıyor. Sanayi %48'ini kullanırken Tekirdağ'daki suyun yaklaşık %39'u evlerde kullanılıyor. Bu da 37 milyon metreküpe tekabül ediyor. Yani şöyle bir baktığımız zaman Tekirdağ'ın suyunun %39'u evlerde, %48'i de sanayide kullanıyor. Geriye kalan %13'lük bölümde tarımda kullanılıyor. Tekirdağ su kaynaklarını kullanan demek ki neymiş? Neredeyse yarısı sanayide kullanılıyor. Yani burada o mu hatalı, bu mu hatalıdan ziyade istatistikler, veriler böyle. Yine TESKİ Genel Müdürü'nün yaptığı açıklamada Naip Barajı'ndaki su seviyesinin %2'ye düşmesinden sonra bir aylık suyumuz kaldı dedi TESKİ Genel Müdürü. Tekirdağ'ın bir aylık suyu var. Şimdi gelelim Candan Başkan neden bunu yapamadı? Aslında Sayın Candan Yüceer'in Ankara'da DSİ yetkilileriyle en az iki defa ben fotoğraflarını gördüm. DSİ'ye gidildi. Maalesef yüzey suları için bir baraj yapılamadı. Bunu Gaziantep'te görmüştük. Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı gene göreve gelir gelmez Sayın Fatma Şahin Gaziantep'teki su sıkıntısını görünce hemen Ankara'ya gidiyor ve Ankara'da DSİ Genel Müdürlüğü tamam başkanım yaparız canını sıkma diyor. Böyle biliyorsunuz bir videoda var. Ha, buradan ne çıkıyor? Gene maalesef siyaset çıkıyor. Gözlemlediğimiz kadarıyla Tekirdağ ilçeleriyle beraber Cumhuriyet Halk Partili olunca merkezi hükümet AK Partililer işi siyasete getirip bu konuda maalesef Tekirdağ'a yardımcı olmakta istenilen performansı göstermiyorlar. Yani bir Gaziantep Belediye Başkanı'na başkanım merak etme hemen hallederiz, işte şu barajdan da su getiririz derken Tekirdağ'da Çokal Barajı var mesela işte Gelibolu istikametinde. Çokal Barajı'ndan su getirilmesi lazım. Geçtiğimiz yıllarda Şarköy'de çok sıkıntı vardı. Çokal Barajı devreye girince Şarköy ilçesinin su sıkıntısı bir şekilde çözüldü. Şimdi o suyun oradan Naip Barajı'na aktarılmasıyla ilgili bir proje var. Bilmiyorum bu sene yetişir mi yetişmez mi ama Tekirdağ'da müthiş bir su krizi var. Bunun işte tankerle heykellere yan yana getirip de evet sonuçta sorumlu Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Candan Yüceer bu göreve gelirken de suda %50 indirim yapacağım dedi. Ama bir de realite var. Su tabii ki evsel kullanımda da müthiş bir artış var yaz aylarında. Yazlıkçılar geldi. 30 binlik nüfuslar 300 bine çıktı. İnsanlarımız su kullanmada nasıl olsa parasını ödüyorum deyip su kullanıyor. Parasını ödeseniz ne olacak? Bunu daha önceki yayınlarımızda dile getirdik, paylaşımlar yaptık. Ama birçok kesimde alay konusu oldu, dalga geçildi ve işte bizim öngördüğümüz keşke olmasaydı ama artık özellikle işte Kumbağ'da, Yeni Çiftlik'te, sahil şehirlerinde TESKİ tankerlerle su servisi yapmaya başladı. Bunlar daha iyi günlerimiz. Bakalım işte Kapaklı'da sıkıntı var, Malkara'da sıkıntı var.
Dolayısıyla hem doğa kuruyor hem tüketim artıyor. Sanayideki tüketim artıyor, evsel kullanımda tüketim artıyor. Sonuç böyle olacağı belliydi. Tabii yine bu iş sade belediyelerin işi değil. Mesela Tekirdağ Valiliği nerede? Bununla ilgili devlet su işlerinin ilgili bölge müdürlükleri nerede? Suyla ilgili Büyükşehir Belediyesi çeşitli çalıştaylar yaptı. Sonuç itibariyle Tekirdağ'da su yok, su bitti. Şimdi bundan sonra ne olacak? Ben tabii espriyle karışık herkes köyüne diye bir paylaşım yaptım. Şaka değil. Su bittiği zaman insanların, bilmiyorum, en azından kendi adıma söyleyeyim, 3 gün, 4 gün, 5 gün, hadi 7 gün, hadi 10 gün hani taşıma suyla işte hayatımızı idame ettireceğiz ama 10 günün sonrasında bölge yavaş yavaş terk etmeye, insanlar hiç olmazsa bu kriz atlatılana kadar alternatif imkanlarını kullanmaya başlayacaktır. Sanayi kuruluşları yine aynı şekilde bu su sade TESKİ'nin değil, sanayi kuruluşlarında sıkıntısı. Orada da kuraklık baş gösterirse bu sefer fabrikalar kapanmaya başlayacak. Uzun lafın kısası Tekirdağ'da müthiş bir su krizi var. Bunun sorumlusu şu anda kağıt üzerinde Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Candan Yüceer. Ama sade bir kişiye yüklemek ya da bir kuruma yüklemek değil. Burada valilik var, merkezi hükümet var, devlet var, devlet su işleri var. Belki sanayideki su kısıtlama getirilebilir. Çünkü öncelik insan yaşamı. Bilmiyorum, çok zor bir durumda Tekirdağ su krizi konusunda. Son konu bu Ergene'deki biliyorsunuz Ergene Belediyesi'nin derneklere yapmış olduğu yardımlarla ilgili geçtiğimiz günler yine bu konuşuldu. Bir kesim diyor ki ne olmuş kardeşim, yani belediye bu yapacak tabii, onu da yapacak, bunu da yapacak. Burada tabii hemen altını çizelim, bu bağış yapılmadı, bu yardım yapılmadı. Sade ismini de vereyim, Ergene Sinoplar Derneği'nin dernek başkanının bir talebi bu. Yoksa bu Ergene Belediyesi tarafından bunlar verilmiş bir konu değil. Bugün bir açıklama gönderdi. Güzel olmuş. İşte günler sonrasında eğlence, festival, o kurs, bu kurs değil de ilk defa Ergene Belediyesi'nden işte otlar temizleniyor, şehirde bazı bozulan yollar yapılıyor, kaldırım taşları düzenleniyor. Belediyeciliğin asli görevi bu zaten. Yoksa derneklere yardım, tamam param varsa olabilir. Burada her zaman söyledik, en büyük sıkıntı Ergene Belediyesi'ndeki şu anda maddi sıkıntı. Arsa satılıyor bir taraftan. İşçilerin, memurların, çalışanların maaşları birazcık geç ödeniyor. Bu süreçte bir dernek üzerinden birinci sınıf çerez dediğiniz zaman insanın damarına basılmış oluyor. Sinirler ayağa kalkıyor. Yani ben maaş alamazken bir dernek başkanı da çerez istiyorum, bu da birinci sınıf olsun deyince o bardağı taşıran damla oluyor. Yoksa orada 50 kilo, 100 kilo, bir ton birinci sınıf çerez belediye bütçesine baktığınız zaman para değil. Ama o bardağı taşıran damla oldu, alay konusu oldu.
Belediyeler derneklere yardım yapabilir mi? Yapabilir. Ha şunu da söyleyeyim. Hemşeri dernekleri, ben hemşeri derneklerine oldum olası karşıyım. Hemşeri dernekleri değil de mesela Sağlık Mahallesi'ni Sevenler Derneği, Veli Meşe'de Bisiklet Derneği, ne bileyim Ulaş'ta Karavancı Derneği, daha böyle yerel, bizi birleştirecek derneklere ihtiyaç var. Yoksa işte Samsunlar, Sinoplar, Iğdırlar, Ağrılar, yani bunu bir memleketsel boyuta, hatta mezhepsel boyuta değil de bizi birleştirecek derneklere ihtiyacımız var. Veli Meşe Güzelleştirme Derneği, Sağlık Mahallesi Sosyal Yardımlaşma Derneği, Trekkingçiler Derneği, yani bu sosyal aktiviteleri ön plana çıkaracak derneklerin ben yanındayım. Hayvanseverler Derneği, ne bileyim Engelliler Derneği, buna benzer derneklerin oluşmasından yanayım. Yoksa insanları memleketine göre ayrıştıran derneklerin artık kapatılmasından yanayım. Bu devirde belki bir zamanlar bunlar ihtiyaçtı. Evet, insanlar memleketinden göçmüş gelmiş, şehirde yalnız hissediyor kendini, ulaşamıyor bir yerlere. O dönemlerde bunlar bir ihtiyaçtı ama artık o ihtiyaçlar kalmadı. Çünkü sosyal medya var. Herkes, iletişim kolay, ulaşım kolay. Zaten devlet kimseyi yalnız bırakmıyor, açıkta bırakmıyor. O yüzden hemşeri dernekleri değil de bence az önce belirttiğim gibi sosyal yardım dernekleri olursa daha güzel olur. Yine altını çizeyim, bu yardım bir istek. Çünkü belediye bir açıklama yaptı. Hatta bazı gazetecileri suçladı. Ya gazeteciler, ben de dahil, biz öyle bir şey demedik ki. Sadece bu bir derneğin belediyeden talebi, istek yazısı. Bu da haber yapıldı. Bu da gayet normal. Belediye de bu bir istek yazısıdır dedi ve olay bitti, kapandı. O işte o isteği yapan, o listeyi hazırlayan belki dernek başkanı birazcık üzüldü bunların duyurulması. Ama yine altını çiziyorum. Burada belediye çalışanların demek ki sabrı taşmış. Yani az önce belirttiğim gibi ben diyor maaşımı geç alırken herhangi bir dernek başkanı, bu Sinopların başına belki şu anda patladı ama yarın öbür gün başka bir dernek de olabilir. Bu değişmiyor çünkü. Ha Sinoplular ha başka bir dernek demek ki çerezine kadar isteyebiliyor. Çerezi de isteyince orada çalışanlar da bunu bir şekilde basına sızdırmış. Her şey gayet normal. Belediye de bu gibi durumda. Sadece Ergene Belediyesi değil, işte bununla ilgili Süleymanpaşa'da Karadeniz şenlikleri yapılıyor. Eğer dernekler kendi bütçeleriyle bu işi yapabiliyorsa ne güzel. Ama belediye bütçesiyle dernekler şenlik, festival, piknik yapıyorsa o zaman belediye yapsın. Belediye geçsin işin başına. Niye bunu dernek başkanları dernek yönetimlerine yaptırıyor ki? O zaman Ergene Belediyesi desin ki ben bu hafta Sinoplarla ilgili piknik yapıyorum. Madem her şeyi belediye veriyorsa Bir dahaki hafta Samsunlar, bir dahaki hafta Siirtler, bir dahaki hafta neyse hangi şey varsa, nüfus yoğunluğu varsa belediye yapsın bunu o zaman. Her hafta orada piknik yapsın, sırayla çağırsın. Ben niye belediye başkanına belediyenin kavurmalı pilavını gönderiyorum? Neden ne bileyim şeyi gönderiyorum? Hadi diğer taraftan işte Muharrem ayı orucu. Hadi olabilir ama ona bile belediye demesi lazım ki nasıl Ramazan'da bunu iftar sofraları kuruyor belediye. O zaman Muharrem ayı orucunda da belediye diyecek ki o dernekle işbirliğinde bütçe benden, malzeme benden, ben yapıyorum diyecek, olay bitecek. Belki de burada püf nokta bu. Belediyeler derneklere yardım yapar. Hayır efendim, bu devirde artık bunun da sonlandırılması lazım. Yapacaksa belediye kendisi yapsın. Belediyenin sosyal işler müdürlüğü var. Belediyenin başkanı var. Başkan yardımcıları var. Yani siyaseten buradan bir şey yapılacaksa, bir not, bir puan alınacaksa belediye başkanı alsın. Niye ben bunu malzemesini ben veriyorum? Orada hemşeri derneği piknik yapıyor. Bunu ben olsam ben yaparım. Yani <laughs> neyse. Çok uzatmayalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayın. Beğenirseniz beğeni butonuna, beğenmiyorsanız beğenmiyorum butonuna da basarsanız algoritma olarak bize güç katmış olursunuz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.